Moonlight Haber T V'ye hoş geldiniz. Birazdan özellikle Akıncı TİHA ve Bayraktar T B ikilerin küçük bir parça yüzünden hem yurt dışına satışında hem de Türk ordusu tarafından kullanılmasına nasıl engeller çıkarıldığına şaşıracaksınız. Özellikle insansız araçlar için çok önemli ve bir o kadar da kritik bir parça olan çift yönlü data aktarım sistemini, yani anten sistemini şimdiye kadar Türkiye üretemiyordu, özellikle Akıncı TİHA'nın satışında onay süreci resmen engel oluşturuyordu. Evet, belki inanılmaz gibi görünüyor ama, adı kısa kendi basit görünen ancak, uçan bilgisayarların uzaktan kontrol edilmesinde en mühim parça antendir ve biz bunu şimdiye kadar Amerika ve diğer yabancı ülkelerden alıyorduk. Üstelik de anteni aldığınız ülke sizin insansız aracınızın nerelerde uçup nerelerde uçmaması gerektiğine bile karışıyordu. Türk SİHA'larının kritik bir parçası daha yerli olarak üretildi. Ankara bu ürünle hem ambargo kıskacından hem de yurt dışına satılacak SİHA'lar için başka ülkelerden alınan onay sürecinden kurtuldu. Söz konusu antenleri hali hazırda hem Bayraktar T B iki hem de Bayraktar Akıncı'ya entegre ettik. Türk mühendisler NETA bünyesinde yaklaşık iki yıllık bir çalışmanın ardından bu ürünü yerli olarak üretmeyi başarırken kendi teknolojimizi oluşturduk. Konunun uzmanları geliştirilen ürünlerin yurt dışındaki muadillerinden çok daha iyi olduğunun altını özellikle çiziyor. NETA Genel Müdürü Murat Şengiz, bu ürünler yakın tarihe kadar özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve diğer ülkelerden ithal ediliyordu. Tedarik edilirken de kullanılacağı yerlere ilişkin sınırlamalar oluyordu. Kritik operasyonlarda Türkiye'ye müdahale edilmesi, hayır, bizim parçamız takılıyken bu uçuşu yapamazsınız tarzı itirazlar geliyordu dedi. Artık herkesin üzerinde hemfikir olduğu konulardan biri insansız hava araçlarının sahaya yönelik etkileri. Bu süreç için oyun değiştirici tanımı sıklıkla kullanılıyor. Bu tanımın çıkış noktası, Türk SİHA'larının özellikle Suriye sahasında ortaya koyduğu göz kamaştırıcı performans olmuştu. Söz konusu başarıların ardından milli SİHA'ların hem sürekli geliştirildiği hem de her geçen gün yerlilik oranının arttığı bir dönem yaşadık. Motoru, kamerası, iniş takımları, yazılımı derken son olarak milli SİHA'ların en kritik iletişim parçalarından biri olan anten sistemleri de Türk mühendislerce geliştirildi, üretildi ve kullanıma sunuldu. Bunlar SİHA'nın uçuş yaptığı sürede görüntü ve data aktarımını çift yönlü sağlayan haberleşme anten sistemleri. SİHA'nın uçuşu esnasında özellikle hangi operasyonlarda kullanılacağı, nasıl haberleşeceği, nasıl görüntü aktarılacağı gibi konularda kritik olan ürünler. Şimdi geldiğimiz noktada bu teknolojiye sahibiz.
Dolayısıyla kendi ülkemizde, kendi Ar-Ge ekibimizde üretirken, bu sınırlamalardan da kurtulmuş durumdayız. Kendimiz ürettiğimiz için de ister yurt içinde ister daha farklı bir yerde ihtiyacımıza göre kullanabiliyoruz. Söz konusu antenleri hali hazırda hem Bayraktar T B iki hem de Bayraktar Akıncı'ya entegre ettik. Türkiye, iha ve siha'yı yüksek sayıda kullanan bir ülkeyken, bu nedenle maliyetlerde ciddi avantajlar elde ettik. Sahada kullanılan T B iki sayısı çok fazla, haliyle bizim ürünümüzün kullanıldığı platform sayısı da artıyor. Türk mühendislerin ürettiği kritik parça sağlamlık açısından da böylece kendini ispat etmiş oluyor.